Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın pür koton ipliğiyle hazırladığım 3 boyutlu şahane bir tığ işi model yapımı tarif edeceğim. Şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın kabarık, çok güzel bir örnek. Bunu özellikle bebek battaniyelerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok şık olacağını düşünüyorum. Bebek battaniyesi yaptığınız takdirde yani kenar süslemesi dahi yapmasanız olur. Çünkü model gerçekten çok gösterişli ve çok güzel. Bakar mısınız, şahane duruyor. Ben her model sırasında renk değişikliği yaptım. Bu da gerçekten şahane bir görüntü çıkardı ortaya. Sizler isterseniz bunu tek renk olarak da çalışabilirsiniz ya da böyle birkaç sıradan sonra farklı renk geçişleri de yapabilirsiniz. İlla ki böyle her model sırasında renk değişikliği yapmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz iplerle bu modeli çalışabilirsiniz. Gerçekten çok şık ve çok güzel duran bir örnek. Hemen şöyle modelin arka kısmını da göstermek istiyorum. Bakın arkası bu şekilde. Önü de bu şekilde duruyor. Bunu nerelerde kullanabiliriz? Dediğim gibi bebek battaniyesinde çok güzel olacaktır. Kırlent yapımında, çanta yapımında, onun dışında yeleklerde, ceketlerde, yani giysi çalışmalarında da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten gösterişli ve çok güzel bir model. Yapımı da bir o kadar kolay ve keyifli. Bütün aşamasında video içerisinde sizlerle detaylı olarak paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Örgüm için spagetti yarnın içeriği %100 pamuk olan pür koton ipliğini kullanacağım. Dokusu yakından bu şekilde. Tığ numaram da 2,5 milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Burada işe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Modelimiz altının katları zinciri çekerken 6 artı 6 artı artı en sonunda 3 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 3 tane model örmek yeterli olacak şimdilik. Burada en sonda 6 artı 6 artı zincirden sonra 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Artı 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak zincirimizin düz kısmını değil ters kısmını kullanacağız. Arkada bulunan şu kesik çizgileri kullanacağız. Tığımızın başına doladık. Baştaki 1, 2, 3, 4 zinciri bırakıp 5. zincirin kesik çizgisine batarak ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doluyoruz. İkisini birlikte Tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Baştaki zinciri de ikili trabzan kabul ediyoruz. Şimdi buradaki trabzan sayılarımız baştaki zinciri de sayaraktan burada altının katları şeklinde trabzan sayısını elde etmemiz gerekiyor. Şimdi bakın öreceğiz. Trabzanlarımızı her bir zincirin arka kesik çizgisine batarak örüyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar yine 6 tane, tekrar yine 6 tane yaparak sıra sonuna kadar şimdi trabzanlarımızı örerek ilk etabı tamamlıyoruz. Burada trabzanlarımızı tamamladık. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıkıp örgümüzü ters çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak baştaki çektiğimiz 3 zincirde bir trabzan kabul edeceğimiz için ilk boşluğa batmıyoruz. Buradaki ilk boşluk buradaki 3 zincirin noktası. Şimdi ilk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Şimdi iki tane trabzanımızı elde ettik. Burada toplam 6 tane ikili trabzan örüyoruz. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzanımızı ördükten sonra burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimizi çekiyoruz. 6 zincirden sonra alt sırada ilk başladığımız trabzanın olduğu zincire doğru batıyoruz. Bakın şu şekilde çevirebiliriz. Bu şekilde çevirelim örgümüzü. Bakın ilk sıradaki ilk trabzanın zincirine bu şekilde batıyoruz. Buradan ilmek çıkarıp diğer ilmekten kaydırıyoruz. Kaydırdıktan sonra şu ipi şöyle araya alalım. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. Bir zincirden sonra tığımızın başına dolayarak bakın buradaki zincirli noktayı dolduracağız. Tığımızın başına dolayarak zincirin içerisine batıp geniş boşluğa batıp ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmek var, doluyoruz. Üçünü tek seferde toplayarak bir tane tekli trabzan örüyoruz. Tekrar doluyoruz. Şimdi yine aynı boşluğa batarak ikili trabzan öreceğiz. 1, 2. Burada toplamda 6 tane ikili trabzan öreceğiz. Tekli trabzanla başladık. Bakın tekli trabzan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ikili trabzanımızı ördük. Sonra tekrar son kısımda tığımızın başına dolayarak buradaki zincirli noktaya batıp ilmek çıkarıyoruz. Tekli trabzanla başlamıştık. Yine tekli trabzanla bitiriyoruz. Yani 3 ilmeği tek seferde topluyoruz. Bakın böyle bir görüntü oluştu. Şimdi bu şu şekilde ters duracak. Bakın modelimiz bu şekilde. Burada tekli trabzanı ördükten sonra ilmeği gevşetmemeye dikkat edelim. Tığımızın başına doluyoruz ve sıradaki trabzana batıyoruz. Bakın. Sıradaki gelen boşluğumuza batarak yine 6 tane ikili trabzan öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Burada yine başta olduğu gibi 6 tane ikili trabzanımızı ördük. Bakın modelin ilki oluştu. Şimdi 3 model yapacağız bu noktada. 1, 2, 3 tane modelimiz olacak. Bakın ilk model böyle oluşmuş oluyor. Ters kısmı görülecek. Şimdi modelden sonra 6 tane trabzan ördük. Bu noktada hemen 6 tane zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve yine örgümü şu şekilde tutuyorum. Burada bakın ilk ördüğüm modelden sonra ördüğüm 6 tane trabzanım var. 6 tane ördüğüm trabzanın ilkinin tepesini buluyorum. Bakın ilk ördüğüm boşluk bu. Hemen bunun altındaki trabzanın olduğu boşluğa batıyorum. Şöyle de sayabilirsiniz isterseniz. Alt kısımdan da ilk trabzandan itibaren saydığınızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. trabzana batmış oluyorsunuz. Ama burada en pratik yöntem burada 6 tane ördüğümüz trabzanın ilkinin bakın hemen altındaki trabzanın zincirli noktasına batarak bu noktayı buluyoruz. İlmek çıkarıp kaydırıyoruz. Şimdi tekrar zincirli yapıyı burada oluşturduk. Bir zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak buradaki zinciri doldurmaya başlıyoruz. İlkini tekli trabzan, sonra buranın içerisine 6 tane ikili trabzan. Toplamda 8 tane trabzanla doldurmuş oluyoruz. Başta ve sonda tekli trabzan, ortalar ikili trabzan. Şimdi 6. trabzanı ördük. Son trabzanı da tekli trabzan olarak örüyoruz. Modeli oluşturduktan sonra direkt doluyoruz. Bakın tekli trabzandan sonra sıradaki gelen boşluğa batarak son 6 tane ikili trabzan noktamız kaldı. Buradaki son 6 tane trabzanımızı örüyoruz. 3, 4, 5 ve son nokta zincirli nokta. Hemen şöyle zincirin içerisine batarak 6. trabzanımızı örüyoruz. Bakın böyle kıvrılması gayet normal. Bu şekilde kabarık görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Şimdi 3. son modelimizi kuracağız. 6 trabzan ördükten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar burada bakın ördüğüm 6 tane trabzanın ilkinin tepesine ve alt sıradaki zincirli noktasını buluyorum. Bu noktaya batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıp bir tane zincir çekip örgümü şu şekilde çeviriyorum. Doladım, hemen zincire bir tane tekli trabzan, sonra tekrar 6 tane ikili trabzanımı hızlı bir şekilde örüyorum. 3, 4, 5 ve 6. Son olarak da tekli trabzanla örgümü bitiriyorum. Şimdi burada bitiş yapacağım. Tekli trabzanı ördükten sonra son ördüğüm trabzanın hemen şöyle tepesine batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırma yapıyorum. Bakın bunu buraya sabitlemiş oluyorum. Sıkıladıktan sonra şöyle bir tane zincir çekip ilmeğimi yeteri kadar esnettikten sonra ipimi burada kesiyorum. Şimdi eğer sizler renk değişikliği yapmayacaksanız 3 zincir çekip örgünüzü direkt de çevirebilirsiniz. Ama ben böyle her model sırasında, yani iki sırada bir renk değiştirmiş oluyoruz. Şimdi bu noktada hemen diğer rengimizi alalım. Diğer bir rengimi aldım. Hemen burada bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. Bir zincirle bir ilmeğimi oluşturduktan sonra bakın örgüm burada bitti. Hemen ters çeviriyorum. Sanki ipi hiç kopartmamışım gibi. Burada ilmeğimi bakın oluşturdum. Tığımın başına doluyorum. Neden? İkili trabzanla başlangıç yapacağım için. Hemen alıyorum. Burada 6 tane trabzanımız vardı. Bakın son trabzana batıp bu noktayı bağlamıştık. Son trabzanın tepesine bakın şu şekilde son olan trabzanın tepesine batıyoruz. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var, doluyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzanla başlangıç yapıyoruz. Doladık. Hemen bir diğer gelen trabzan boşluğuna batıp şimdi bu noktada 6 tane trabzanımız vardı. Burada 6 tane trabzanımızı elde edeceğiz. Hemen 2, 4, 5 ve bakın 6. nokta şurası. Trabzan oldukça belirgin görünüyor. Modelden sonra hemen trabzana geçmiştik. Bakın 2, 4, 6 tekrar 6 tane trabzanımızı elde ettik. Doluyoruz. Hemen şu model arasındaki arada kalan 6 trabzanı öreceğiz. Bakın modele dokunmadan hemen sıradaki gelen trabzana batıp yine altının katları şeklinde trabzan sayısını elde etmemiz gerekiyor. Eğer trabzan sayınız burada bu kısımda yeni renge geçtiğinizde eksik ya da fazla örerseniz modelde bozulmalar olabilir. Burada da yine ilk başladığımız gibi altının katları şeklinde trabzan sayılarını elde etmiş olmamız gerekiyor ilk sırada kurduğumuz gibi. Şimdi son noktaya kadar gelelim. Bu sırada yine aynı modeli kuracağız fakat yönü farklı olacak. Bunu da nasıl yapacağız? Şimdi artık son zincirli noktayı da zincirde trabzan saydığımız için zincire de batıp buradaki bakın şöyle 6, 6, 6 trabzanlı noktaları çok rahatlıkla görüyorsunuz. Şimdi örgümüzü direkt çeviriyoruz bakın. Bu noktada önce ne yapmıştık? İlk modele başlarken 6 trabzan örüp modeli kurmuştuk. Şimdi buradaysa trabzanları örmeden direkt modeli kuracağız. Bunun için de buradaki son trabzanı ördükten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. 6 zinciri çektikten sonra buradaki alt sıradaki modelin bakın şurada geniş bir boşluk var. Bu geniş boşluğa batıyoruz. Alttan da tığımız buradan çıkacak bakın. Bu noktaya batıyoruz.
Buradan ilmek çıkarıp kaydırıyoruz. Kaydırmadan sonra bir tane zincir çekip tekrar bakın örgüyü bu şekilde çevirip tığımızın başına dolayarak zinciri doldurmaya başlıyoruz. Hemen bir tane tekli trabzan ve hemen 6 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve son olarak bir tane tekli trabzan. Örgümüzü çok esnetmeden, buradaki son ilmeği esnetmeden direkt tığımızın başına doluyoruz. Bakın yeni rengin ilk modelini kurmuş olduk. Direkt modelle başladık. Şimdi burada tığımızın başına dolayarak hemen gelen, bakın ilk trabzana, gelen ilk trabzanın tepesine batıp ikili trabzan örüyoruz. Bu birinci trabzanımız. Hemen arkadaki 6 tane trabzanı bu şekilde öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aslında alt sırayla tamamen aynı. Sadece trabzan örmeden direkt modele başlıyoruz. Zincirle modele başlıyoruz. Sonra trabzan, model, trabzan şeklinde. İlk sıradaysa trabzan, model, trabzan modelde. Bir diğer sırada model, trabzan şeklinde ilerlemiş oluyor. Şimdi 6 tane trabzan ördükten sonra burada hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimizi çekiyoruz ve sıradaki model, bakın şu ara geniş boşluğu görüyoruz. Buradaki geniş boşluğa batıp hemen modelin altından bu noktayı, bakın tığımızın ucunu çıkarıyoruz. Buraya batıp ilmek çıkardıktan sonra kaydırmamızı yapıyoruz. Bu kaydırmadan sonra şöyle bir tane zincir çekip örgümüzü bakın bu şekilde çeviriyoruz. Zincirden sonra dolayarak hemen tekli trabzan, sonra 6 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Son olarak da bir tane tekli trabzanla bu noktayı bitiriyoruz. Tekli trabzanı ördükten sonra tığımızın başına dolayarak şimdi bakın trabzanlarımızı örmeye devam edeceğiz. 6 tane olan trabzanı sıradaki gelen boşluğa batıyoruz. 6 tane ikili trabzanı örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi bakın ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Şimdi 6 tane trabzanı ördükten sonra ne yapıyoruz? Hemen 6 zincir çekip birebir aynı işlemi yapacağız. Ama şu son noktayı göstermekte fayda var. 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimizi çektikten sonra bakın modelin olduğu şöyle geniş boşluğa batıyoruz. İlmek çıkarıp kaydırmadan sonra bir zincir, modeli çevirip yine zincirimizi dolduruyoruz. Tekli trabzan, 6 tane ikili trabzan ve son bir tane tekli trabzanlı örgümüzü bu dolgumuzda yapmış oluyoruz. 4, 5, 6, şöyle bakalım. 2, 4, 6. Şimdi tekli trabzan örüyoruz. Şimdi sonda 6 tane trabzan noktamız kaldı. Hemen bu noktaya gelip sıradaki boşluğa batıp direkt trabzanları örmeye devam ediyoruz. Bakın modeli oluşturduktan sonra tekli trabzandan sonra arkada bulunan 6 tane ikili trabzan noktasını örmüş oluyoruz. Sonra bir zincir çekip burada ipimizi kopartıyoruz. Sonra diğer bir renge geçip ilk sırada yaptığımız işlemi yapacağız. Yine arkadan başlayarak 6 tane trabzan gruplarını öreceğiz. Örgümüzü çevirip yine bakın buradaki yaptığımız işlemi yapacağız. 6 trabzanla başlayıp modeli kuracağız. Modeli kurarken de şuradaki boşluğa batacağız. Bakın bu boşluk. Sonra gelen bakın şu noktalara. Bu noktalara batıp zaten bunu elinize aldığınız zaman çok rahat göreceksiniz. Modelin şöyle boşluklarına batarak bu taraftan da ilk sırada yapmış olduğumuz gibi modeli kurmaya devam edeceksiniz. Tarifimiz bakın bu kadar kolay ve keyifli. Gerçekten çok güzel oluyor. Bunu dediğim gibi bebek battaniyelerinde özellikle rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen şöyle arka tarafında göstermek istiyorum. Arkası da böyle düz bir şekilde. Buna kenar oyasına dahi yapmaya gerek yok. Bu haliyle bile gerçekten çok şık ve çok güzel oluyor. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.